Arkadaşlar merhaba, Edirne sokaklarındayım. Şimdi birkaç böyle tarihi eser görüntüsünü size sunacağım. Sonra da Üstad Hazretlerinden sözler, birinci sözü sizle birlikte ders yapmaya çalışacağız. Tarihi dokuya bir bakın. Yani muhteşem. Bu arada eşyamı da düzelteyim, şöyle yapayım. Evet, 1. Murat Anadolu Lisesi. Tarihi bir bina. Henüz ben şeyine bakmadım. Kaçıncı yüzyılda yapılmış falan ona bakmadım. Birazdan şey yaparız ya da eskiden ne olarak kullanılıyordu onu bilmiyorum. Ama şöyle yani şeyde sokağın kendisinde bakın. Binalar, tarihi binalar var. Bunları niye çekiyorum? Ya şey zannediyoruz, yani sonsuza kadar bunlar kalacak zannediyoruz. İşte öyle olmuyor biliyorsunuz. Hatay'da biliyorsunuz 80 saniyede o yapıların hepsi yerle bir oldu. Aslında bir nevi arşiv gibi oluyor, kayıt haline, o yüzden alıyorum. Burası İzmir Caddesi olarak geçiyor.
İstemiyor muyuz? Tabii.
Şöyle. Evet, şimdi müsait bir yer bulup ondan sonra sizle birlikte <clears throat> Üstadın birinci sözünü, dersini yapmaya çalışacağız. Şurada Eflatun bir şey, küçük bir ev var. Onun önüne oturacağım. Orada dersimizi yapalım bakalım. Üstad Hazretleri bizden ne isteyecek? Evet, şuraya oturayım. Evet. Mesela şimdi buraya oturuyorum ya. Düşünüyorum. Mesela hani niye burada böyle bir ders yapılıyor? Yani hiç her şeyin bir nedeni var ya. Mesela neden başka bir ev değildi? Buradaki ev. İnsan düşünüyor. Neyse. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar 1927 yılında Üstad Hazretleri birinci sözü Barla'da telif etmiş ve orada birinci söz dediğim gibi bize yani o devirden 1927'den 2023'e seslenecek. Bakalım Üstad Hazretleri nasıl başlamış derse. Bu dersteki kazanımız aslında şöyle, ne elde edeceğiz? Bazen maddi ya da manevi sıkıntılar altında eziliyoruz. Kendimizi çok kötü hissediyoruz. Ama İnsan Allah'a sığındığı zaman o maddi ya da manevi sıkıntıların yükü hafifliyor. Üstad Hazretleri'nin dizlerinden biz onu öğreneceğiz. Ve ondan öğrendiklerimizle de yaşamış olduğumuz sıkıntılara bir bakış açısı gerçekleştirip o sıkıntıların üzerimizdeki etkisini azaltmaya çalışacağız. Evet, hani her zaman bizim güç ve kuvvetimiz yetmiyor. Her şeyi biz kontrol edemiyoruz. Bir durum yaşanması gerekiyorsa yaşanıyor. Ama insan yaşanan olayda dahi çaresiz değil. İşte bunu Üstad Hazretlerinden öğrenmeye çalışacağız. Bismillah her hayrın başıdır. Bunu Ahmet bin Hanbel Müsned adlı kitabında söylemiş. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanidir. <clears throat> Demek ki her hayıra Bismillah'la başlamak gerekiyor ve nefsine Üstad Hazretleri seslenerek, aslında biz de nefsimize seslenerek Bismillah'ı kullanmayı bir alışkanlık haline getirmeliyiz. Diğer taraftan Bismillah'ın bir İslam nişanı olduğunu Üstad Hazretleri söylüyor. Ve sadece hani insanların bu kelimeyi kullandığından bahsetmiyor. Bunun yanında da bütün mevcudatın bu kelimeyle, yani dilden düşmeyen, sürekli yapılan zikir anlamına gelen virdi zebanı, bütün mahlukatın virdi zebanı da Bismillah adlı bu kelime, bu ibaredir diyor Üstad Hazretleri. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki, Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır demiş Üstad Hazretleri. Dünya adeta Bedevi Arap çölleri gibi. Burada biz de bir yolculuk yapıyoruz, seyahatteyiz. Ve seyahatte de iyi kötü birçok insanla karşılaşabiliyorsunuz. Bir sokağın başında hakikaten iyi bir ruh karşınıza çıkabiliyor. Aynı sokağın bir üç adım gerisinde ya da ilerisinde ya da sağında solunda kötü bir ruh karşınıza çıkabiliyor. İyi bir ruh karşınıza çıkabiliyor. Ve yollarınız seyahat zamanında da sürekli değişebiliyor. Üstadın söylediği gibi Şaki ismini kullanıyor. Bu Şaki de haydut, yol kesen eşkıya anlamına geliyor. Evet, yolda seyahat halindeyiz. Bedevi çöllerinde adeta yürüyoruz ve karşımıza yol kesen haydutlar çıkabiliyor. Ve bunun yanında da birçok düşmanımız olduğu gibi birçok da ihtiyacımız oluyor.
Diyor ki insan diyor tek başıyla hadsiz düşman, yani bu kadar sınırsız düşman ve sınırsız ihtiyacına karşı perişan haldedir diyor. İnsan zayıftır hem düşmanlarına karşı hem de ihtiyaçlarına karşı böyle bir acz içerisinde. Tamam, durum bu. Peki bu durumda benim bir Müslüman olarak ne yapmam gerekiyor? İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Üstad Hazretleri iddiasını ispatlamak için bir örnek veriyor. Diyor ki seyahat halinde iki insandan bahsedecek şimdi. Bir tanesi diyor alçak gönüllüydü, bir tanesi de mağrurdu, yani kibirliydi. Bakalım ikisinin davranış modelleri arasında nasıl bir fark var. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazı idi, diğeri mağrur. Mütevazı bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alığını her yerde selametle gezdi. Bir kati-üt tarika, yani yol kesen bir hayduta rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki, yani bu kötü adam haydut defolur, ilişemez. Bir çadıra girse onlam ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez, daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Zelil yani alçak oldu. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın, o gezginsin. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrin hadsizdir. Düşmanın hacatı nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın malik ebedisi ve hakim ezelisinin ismini al. Bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisanın karşısında titremeden kurtulasın. Evet, az önce dedik ya, insanın aczi hem düşmanlarının sayısız olmasından kaynaklanıyor hem de çok fazla ihtiyacı olmasından kaynaklanıyor. Bu durumda insan çaresiz mi? Hayır. Malik ebedisinin hakimi ezelisinin kudretine dayandığı zaman, onun ismini aldığı zaman hem düşmanlarına karşı üstünlük elde ediyor hem de ihtiyaçlarının karşılanması noktasında kendisine kapılar açıldığı söyleniyor. Üstad Hazretleri bunu iki arkadaşın bedevi çöllerde yaptığı yolculuğa benzetiyor. Bir tanesi alçak gönüllü, bir tanesi de kibirli. Alçak gönüllü olan kendisini aşan bir kudret olduğunun farkında ve başka birine iltica ediyor ve onun ismini kullanarak, onun bir nevi hamilik kartını hani kullanarak seyahatinde çok fazla sıkıntıyla karşılaşmıyor ama diğeri kendisine çok aşırı güveniyor ve bir başkasının himayesi altına girmekten imtina ediyor, kaçıyor ve o yüzden de birçok belalarla karşılaşmak durumunda kalıyor.
Evet, bu kelime öyle bir mübarek definedir ki senin nihayetsiz aczın ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip Kadir-i Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder, hiçbir kimseden pervası kalmaz, kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Başta demiştik, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der. Öyle mi? Şimdi hani iddiası vardı ya Üstad Hazretleri'nin, ilk önce insana hani bu kelimeyi söylemesini Üstad Hazretleri salık buyurdu. Sonra bunun nedenini anlattı. Nedeni neydi? İnsanın düşmanlarının ve ihtiyaçlarının sınırsız olması ve Bedevi çöllerinde seyahat eden iki insandan örnek vererek hangisinin daha mesut olduğundan bahsetti. Çünkü akıllıca davranan kişi birinin himayesi altına girmeyi kabul etti. Dolayısıyla da hem ihtiyaçlarının karşılanması hem de düşmanlarına galebe çalma noktasında kendisine bir kapı açılmış oldu. Yine ikinci hani kısımda diyordu ya, bütün kainattaki aslında mahlukatın <clears throat> sürekli tekrar ettiği bir kelimedir dedi Bismillah. Şimdi onu ispatlamaya çalışacak. Bakalım diğer mahlukat Bismillah'ı hani nasıl kullanıyormuş? Biz neye bakarak mesela bunu öğrenebiliriz? Üstad Hazretlerinden öğrenelim. Şöyle ben de bu arada şeyi çevireyim. Evet. Evet, nasıl ki görsen bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalışırdı. Yakinen bilirsin o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetine istinad eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar, çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Bakın hani karşılaştığımız hiçbir hadise boşu boşuna değil ve onlar hep Allah'ın emriyle oluyor. Ve hani şuursuz özellikle hani varlıklar, mesela bu işte görmüş olduğumuz ağaçlar, mesela kuş seslerini duyuyor musunuz? Kuş sesleri, bu güller, bu hani hava, bu rüzgar. Bunlar hep Allah'ın talimatıyla hareket eden varlıklar. Bakın şeyin, duyuyorsunuz değil mi sesi? Mesela bakın bunlar boşu boşuna burada değiller. Bir mesaj veriyorlar aslında. Hiçbir şey de Allah'tan bağımsız değil. Bunlar hep Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eden varlıklar. Ve Üstad Hazretleri diyor ki bunlar diyor bakın hani cansız varlıklar ama Allah'ın izniyle öyle bir kudret sahibi oluyorlar ki bunlar Allah'ın namına hareket ettikleri için zerreciklerden tohumlara, çekirdeklere başlarında koca ağaçları taşıyor diyor. Bakın mesela şu ağaç aslında küçücük bir fidandı.
Öyle bir Allah hani kendisini büyüttü ve yetiştirdi ki bakın koskoca bir ağaç haline geldi ve kozalaklarıyla, dallarıyla çok ağır olan yükü taşımaya başladı. Hem kuşlara şey yapıyor, ev sahipliği yapıyor, hem havayı temizliyor. Hem de hani görsel açıdan bize ne kadar çok bir ferahlık veriyor. Gerek hani rengiyle olsun, şeyle estetiğiyle aynı şekilde. Yani düşünebiliyor musunuz, bu küçücük hani fidan koskoca bir ağaca dönüşüyor. İşte ve dağ gibi yükleri kaldırıyor diyor işte bunlar. Bakın dağ gibi bir yük, mesela şu ağacı ben hani kaldıramam, mümkün değil. Ama küçücük bir hani tohumdu, bir fideydi ama o koca bir ağacı kaldırabildi. Demek her bir ağaç, yani bu hani kendi hani kudretine göre değil bu. Hani dedim ya, bir fidanın üzerine bastığınız zaman, 50 kiloluk bir insan bastığı zaman o fidan kırılır. Ama Allah onu öyle bir büyüttü ki fidan kocaman bir ağaç oldu. O fidan resmen kendi cüssesini aşan bir daha ağır bir şeyi taşımaya başladı. İşte diyor ki bunun hani kendi cüssesini aşan, kendi hiçliği, acziyetini aşan bir hani varlığı taşımasına baktığınız zaman onun Bismillah dediğini öğrenirsiniz diyor. Demek her bir ağaç Bismillah der, hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor diyor Üstad Hazretleri. Çok hani enteresan değil mi? Hani yine mesela şu hani şurada bakın mesela gül ağacı var. Mesela o da öyle. Küçücük bir fideydi. Kocaman oldu. Büyüdü. Ve hani o fide aslında bu bizim görmüş olduğumuz büyüklükteki bitkiyi taşıyor. Dibine baktığın zaman küçücük bir şey. İşte mesela bu Bismillah dediğini bunu gösteriyor. Kendine, kendi varlığına, kendi cüssesine güvenmiyor. Allah'a güveniyor ve Allah onu büyütüyor. İşte buradan yola çıkarak bize şunu diyebiliriz. Hani bazen diyoruz ya hani kaldıramıyorum. Hayır, Allah'a dayan. Allah hani o yükünü senin hafifletecek ve o yükünden de muhteşem sonuçlar ortaya çıkaracak. Sen sadece sabretmen gerekiyor ve doğru yoldan ayrılmaman gerekiyor. Allah'ın kudretine o noktada itimat etmen gerekiyor. Her bir bostan Bismillah der, matbaha-i kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Matbahta Arapça şey demek, mutfak demek. Her bir bostan, her bir sebze de yine aynı şekilde bakın Bismillah dediği için Allah o hani normalde mesela patates çiğ yiyebilir misiniz? Patlıcanı mesela çiğ yiyebilir misiniz? Ama bunlar diyor Allah'ın kudretine dayandıkları için diyor Allah onlardan leziz leziz taamlar elde ediyor diyor.
Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der, rahmet feyzinden bir süt çeşmesi olur. Mesela bunların süt vermesini de Üstad Hazretleri Bismillah'a eşleştiriyor. Yani dediğimiz gibi kendilerine hani eğer siz kendileri yapıyor, işte kendi kudretleriyle yapıyorlar şeklinde bakarsanız işin içinden çıkamıyorsunuz. Ama manevi gözlüğü taktığınız zaman bunların kendi kudretlerine, kendi cüsselerine, kendi kapasitelerine güvenmedikleri, kendileri aşan bir kuvvete, bir kapasiteye güvendiklerini buradan öğrenebiliyoruz. Bu da demek ki onlar Bismillah diyor. Hani bir derste bahsetmiştik, insanların kapasitelerinin sınırsız ama hayvanların sınırlı olduğundan. Düşünün, bir insan Bismillah'ı eğer kendisine bir zeban ederse, her işine Allah'la başlarsa ve her şeyde Allah'ı görürse, Allah o kaldıramayacağım, dayanamayacağım dediği ya da başaramayacağım her neyse onu kendisinin önünde küçültüyor. İnsan o derece hani ya zaten hiçbir şey Allah'tan bağımsız değil. Öyle düşünmek gerekiyor. İşte bizlere Rezzak namına en latif, en nazif ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der, sert olan taş ve toprağı deler geçer. Normalde bitki delebilir mi? Taşı toprağı mümkün mü? Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur, her şey ona itaat eder. Yani hani bazen çocuğumuzun, eşimizin, yanımızda çalışanların bize karşı itaatsizliğinden bahsediyoruz ya. Bakın bunda da Allah'a sığınmak gerekiyor. En nihayetinde sizi yaratan da Allah, onları yaratan da Allah, sizi bir araya getiren de, bizi bir araya getiren de Allah. Ve bir Allah-u Teala'nın bir müdahalesiyle o insanlar bize karşı hürmet ve ikramda bulunabilirler. Yani nasıl ki Allah bir köke, düşünebiliyor musunuz? Bir dal mesela ona bile emrediyor ve o bile ağaç gibi, taş gibi sert bir maddeyi yararak ortaya çıkabiliyorsa insan ondan daha sert değil. Allah isterse o kalpleri yumuşatır ve bizi sevdirebilir, saydırabilir o insanlara. Dolayısıyla da aslında hani bu sözden bizim hani öğrendiğimiz her şey Allah'a bağlı, hiçbir şey Allah'tan bağımsız değil. Bu noktada kulun Allah'la kurmuş olduğu bağ çok önemli. O bağın kalitesi çok önemli. Hani ne diyordu Üstad Hazretleri? İmanınız olacak. 5 vakit namazınızı kılacaksınız. Ardından tesbihatları yapacaksınız. Büyük günahlardan kaçınmaya çalışacaksınız.
Büyük günahlardan da bahsetmiştik hangileri olduğunu. Ve sünnete de itiba edeceksiniz. Aslında çok kolay. Bunları hani yaptığımız zaman bütün müşkülat karşımıza çıkan ya da hacatımız, ihtiyacımız neyse onların hepsi inşallah Allah'ın izniyle bize kolaylaşacak, ulaşacağız ihtiyaçlarımıza ve sıkıntılarımızdan kurtulmaya gayret edeceğiz bu noktada. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemal-i suhuletle intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi, hem şiddeti hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması, tabiinin ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki en güvendiğiniz salabet yani sağlamlık ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki o ipek gibi yumuşak damarlar birer asay Musa aleyhisselam gibi فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَسَاكَ الْحَجَرِ, yani asanı taşa vur dedik. Bakara suresi 60. ayet. Tıpkı diyor o emre imtisal ederek yani uyarak taşları şak ediyor yani bölüyor. Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer azay İbrahim aleyhisselam yani Hazreti İbrahim aleyhisselamın organları gibi ateş saçan hararete karşı yanna rukuni berdavu ve selame, yani ey ateş serin ve selametli ol. Enbiya suresi 69. ayet. Ayetini okuyorlar. Üstad Hazretleri hani diyoruz ya çok dikkatli bir insan ve kainata baktığı zaman da hep Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle bakıyor ve Allah'ı o şekilde tanıyor. Ne demiştik? Hani neye Allah'ın namına bakıyorsan, onunla uğraşıyorsan o ibadet oluyor. İşte kainatı okumak böyle bir şey. Üstad Hazretleri diyor ki bu her şeyin yapılışını ve icadını tabiata verenler var ya, o felsefeyi benimseyenler işte kör baktıkları için bu tabiattaki olayları okuyamıyorlar. Hani biz dedik ya Kur'an-ı Kerim nasıl okuyoruz? Kainatı da aynı şekilde okumamız gerekiyor ve orada Allah'ı bulmamız gerekiyor. İşte Üstad Hazretleri'nde de bu kainata etrafına bakarak Allah'ı bulma yolculuğuna şahit oluyoruz. Kendisinden öğreniyoruz. Ne diyor? Diyor ki havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi, bakın şunlar. Sert ve taş topraktaki köklerin kemal-i suhuletle intişar etmesi. Yani düşünün bu şeyden, taştan, topraktan onların ortaya çıkması. Yer altında yemiş vermesi, değil mi? Yer altına gömülüyor. Sonra yemiş yani meyve veriyorlar. Hem şiddeti hararete karşı aylarca nazik, yani soğuk oluyor, kar oluyor, buz tutuyor, sıcaklık oluyor. Fakat buna rağmen, bu kadar şiddet ve hararete rağmen yine ortaya çıkıyorlar. İşte bunları diyor Allah'tan bağımsız şekilde düşünemezsiniz. Mutlaka biri emir veriyor ve mutlaka bu Canlıların bir şeyden bir şeye dönüşmesini, var olmasına vesile olan bir hani kudret var diyor ve bunu diyor tabiata hani şey yapanlar, aşırı derecede prestij edenler bilemiyorlar diyor Üstad Hazretleri. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz, Allah namına vermeliyiz, Allah namına almalıyız. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan da almamalıyız diyor Üstad Hazretleri. Evet, yine hani her şeyi Allah namına alan, Allah namına veren insanlarla, yani hani hayata bakış açısı öyle olan, hayatı öyle okuyan insanlarla aslında iletişim halinde olduğumuz takdirde hayatı şekillendirmemiz de o noktada kolay olacak. Üstad Hazretlerinden öğrendiğimiz bu. Diyor ki tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap evet. O mün'imi hakiki bizden o kıymetten nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Yani mesela ben az önce bir yerde bir şeyler yedim ve ikramda falan da bulundular. Hem teşekkür ettim hem de ücretini ödedim. Hem de onları övdüm. Düşün yani alt tarafı bir çay, hani bir börekti. Ama beni yaratan, bana bu kadar nimetler veren, sağlık veren, eğitim veren, bu telefonu veren, bu kitabı veren, bu şehre gelmeme vesile olan, bana konaklama, yeme içme noktasında yardımcı olan bir varlık var. Onun da benden istediği bir şey var. Değil mi? Hepimizin hayatı öyle dikkatli bakarsak, yani insanlara bu kadar teşekkür ediyoruz ama bizi yaratana bizim vazifemiz var. Bakalım ne yapmamız gerekiyor? Diyor ki bizden istenen mün'im hakiki nimetin gerçek vericisi olan Allah. Bizden diyor kıymetler, nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri de fikirdir. Bakın biri zikir, biri şükür, biri de fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetler harika sanat olan nimetler Ehad, Semed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek de fikirdir. Demek ki bir su dahi içsek başta Bismillah, sonda elhamdülillah diyeceğiz. Ortada da bu nimeti, bu harika sanatı bana veren Ehad ve Samet olan Allah'tır diye bir fikirde bulunacağız. Farkındalığımızı artıracağız. Her anımızı Allah'la bu şekilde bezeyeceğiz. Allah'ın varlığının şuuruna vararak aslında zaten her anımız Allah'la alakalı ama bunun şuuruna varmaya çalışacağız. Doğru hani ibare bu. Bir padişahın kıymetler bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahat ise, yani ahmaklık ise, öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip mun'im hakiki yani asıl nimet vereni unutmak ondan bir derece daha belahattir, yani ahmaklıktır. Dedik ya hani bize en ufak bir faydası dahi dokunan insanlara teşekkür üstüne teşekkür Ediyoruz. O insanlara tabii ki teşekkür edeceğiz. Bu da hani dinimizin bir görevi. Zaten insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmiş olmaz. Ama o nimeti yaratan var. O insanı yaratan var. Seni de yaratan var. Yani insanları, vesileleri de aşmak gerekiyor. İnsanlara yapmış olduğumuz teşekkürü de Allah'tan dolayı yapmak gerekiyor. Dediğimiz gibi medih ve muhabbete layık olan gerçek nimet sahibi kim? Allah. Ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Eğer aksi halde hareket edersek üstadın söylediği gibi ahmaklık olur bu. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle ve selam diyor Üstad Hazretleri. Evet, birinci sözü de sizle birlikte yapmış olduk. Tekrar bir sokağın görüntüsüyle dersimizi bitirelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu arada ben ders yaparken <laughs> bir tane kadın <laughs> önümde düştü. Ben böyle şey yapıyorum. Ders falan yaparken böyle baktı falan. Ondan sonra parmağımı kaldırdım, geçtim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, ne diyordu Üstad Hazretleri? Bismillah diye başladım yürüyüşüme. Elhamdülillah bunların hepsini görmeyi Allah bana nasip etti. Bu da şükür oluyordu. Sonra ortada da fikri düşürecektik değil mi? Neydi? Bunları yaratan, bunları görmemi sağlayan hep Allah. Düşün 20. yüzyılda falan yapılmış bunların çoğu. Bazı binaların üzerinde 1911 falan yazıyor. İşte 20. yüzyılda falan. Allah bunları hani görmemi istiyor. Acaba neden mesela insan düşünüyor. Hani neden bu şehir? Neden burayı görmem gerekti? O kadar şey ki hani dedik ki hiçbir şey tesadüf değil. Boş boşuna değil. Öbür dünyada göreceğimiz noktalar bunlar. Ve hayatı derin yaşamak, hayatı derin hani algılamak, manalı yaşamak insanı doyuruyor. Hani insanı dedik ya, insan sadece cesetten ibaret değil. İnsanın bir de kalbi var, ruhu var, beyni var. Ya onu da doldurmak gerekiyor. Ve Üstad'ın söylediği gibi hani tabiatçılık ya da işte modern hani felsefeler, düşüncelerle o kalp, ruh doymuyor. Açık kalıyor ve insan kalp ve ruhunu doyurmak için de başka şeylere yöneliyor. Başka şeyler de genelde insanın ebedi saadetini tehlikeye atan şeyler oluyor. Ve insana zarar veren şeyler oluyor. Hani mesela değersizlik duygusunu insan herkesin kendisini tanıması, bilmesi için bilmesi yoluyla tatmin edeceğini mesela düşünüyor ya. Halbuki Üstad Hazretleri ne diyor? Şöhret diyor bir beladır diyor. Zehirli bal gibidir diyor. Düşünün. Nasıl hani öğreniyoruz? Mesela eğer insanların sürekli teveccühünü falan düşünürsen onlara bağımlı yaşıyorsun. Onları memnun etmek için her şeyi yapıyorsun. Mesela hani popülist söylemlerde bulunuyorsun. İşte halk hani neyi seviyorsa, taban çevren, tabanı neyi seviyorsa onu söylüyorsun. Halbuki o söyledikleri mesela doğru değil. Sırf onlardan teveccüh görmek için bunu söylüyorsun. Bu sefer hakikatten uzaklaşıyorsun. Onların resmen oyuncağı maymunu haline geliyorsun. Mesela Üstad Hazretleri o yüzden hani halka, tabana, insana kendisini mecbur bıraktığı için, onların bir nevi kuklası haline getirdiği için şöhretten de o yüzden kaçıyor ve şöhretin zehirli bir bal olduğunu söylüyor. Seni zamanla zaten zehirliyor. Kendi çizginden uzaklaşmaya başlıyorsun. İnsanlar seni sevsin, etrafından ayrılmasın falan diye. Yani düşün mesela değersizlik duygunuzu o şekilde mi gidermeye çalışıyorsunuz? Kendi çizginizden, kendi hak ve hakikatten uzaklaşıyor musunuz? Ona bakmak gerekiyor. Evet, yine bir şey. Bu arada şöyle insanlarla iyi geçinmek gerekiyor. O da aklın yarısı. İnsan nefsi şeylerden feragat edebilir kendi ama Allah'ın kurallarından feragat etmemeli. Bazen insanlar bu konuda hata yapabiliyor. Mesela işte sınırımı koydum, sınırımı koydum. Seni zinaya, içkiye çağırana sınırını koyacaksın. Sana hak ve hakikati anlatan insana sınırını koymayacaksın. Bu özdeğer değil, bu değersizlik ve bu ahmaklık oluyor mesela. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yani insanlarla iyi geçinmek gerekiyor. İyi geçinirken Allah'ın kurallarından taviz vermemek gerekiyor. Yoksa kendi kişisel, bireysel hani şeylerinizden, sınırlardan, alanlardan taviz vermek, bu fedakarlık, o da takdire layık bir şey diye söyleyeyim ve konuyu da kapatmış olayım. Bir dahaki derste görüşmek üzere.